Annem neden bizle yemiyor?
Annenin yanına çıkacağız evlat. Önce şu çorbanı bitirsen.
Aytül Hanım, size şu hizmetçiyi yarın bir çağırsanız artık. Hafize Hanım'ı da almıyorsunuz. Ev işi yapmaktan canım çıktı vallahi.
Sana da zahmet verdik.
Afiyet olsun.
Kapıya bak Nazan.
Oo, kimler gelmiş? Buyurun, buyurun.
Hayırlı akşamlar. Müjdemizi aldık, bir geçmiş olsuna geldik.
Buyurun.
Tam da yemek zamanı geldik ama.
Aa, olsun canım, olur mu öyle şey? Siz yabancı mısınız? Hadi geçin içeri, gelin bakalım.
Afiyetler olsun.
Cümleten iyi geceler.
Hoş geldiniz.
Aytül Hanım, sonunda dualarımız kabul oldu. Çok şükür.
Çok sevindim Yiğit Bey. Nihayet. Gelmiş geçmiş olsun.
Sağ ol Elmas.
Hele ana kuzusuna kavuşmuş mu anneciğine? Oh!
Geldi ama bizle yemiyor.
Hadi bakayım bitir sen tabağını. Sonra da dost, sonra annenin yanına. Ben bir annesine bakayım.
E, biz de gidelim artık, rahatsız etmeyelim.
Nur sizle mi yiyecek?
Ne dedin canım sen? Nur mu dedin?
Ah, gitmiş dedik ama çocuk işte anlamadı. Siz de buraya kadar zahmet etmişsiniz. İyi geceler.
Şuncacık çocuğun ağzından bile adı düşmüyor. Benim burnumun direği nasıl sızlamaz?
Bir şey mi oldu Elmas?
Ha, yok Aytül Hanım. İyi geceler. Ee, İclal Hanım'a selamlar.
İyi geceler, afiyet olsun. Hadi kızım.
Sen miydin anne? Yiğit geldi zannettim ben de. Kocam nerede?
İyi akşamlar. Kusura bakmayın biraz geç kaldım ama.
Gel gel. Neler kaçırdın neler.
Şirkette sorun mu vardı?
Yok yok, uğramam gereken birkaç yer vardı. Trafik falan derken işte. İclal, yemekten sonra görebilir miyim? Müsait mi?
Teyzem çıktı yukarı yanına. O insin çıkarsın.
Ne bu surat amcasının aslanı? Ha? Annen de geldi işte.
Yarın yine gidecek. Cennet ne kadar kötü bir yermiş. Annem hasta olmuş orada. İnsan hiç cennette hasta olur mu?
Allah Allah. Onlar nasıl sözler öyle?
Yalan mı bu? Annem cennette hasta olmadıysa niye bizde kalmıyor?
Tamam, hadi sen tabağındakini bitir. Sen de yanına çık. Seni bekliyor.
Beni beklemiyor mu? Annem beni hiç özlemiyor.
Hadi Mert. Gel bakalım. Annen özlemez mi hiç seni? Gel bakayım hadi bakalım. Gidiyoruz.
Nereye?
Annenin yanına. Çorbanı onunla içeceksin.
Yiğit.
Tamam teyze. Hadi afiyet olsun.
Yaşasın!
Ah baba yüreği işte. Dayanamadı oğluna. Ay o lafın aslı ana yüreği değil miydi? Değil mi?
Aşkım.
Gel bakalım.
Seninle yemeğe geldim anne.
Hoş geldin.
Hadi bakalım. Hoppa. Hadi bakalım.
Seni çok özlüyorum anne.
Çakma gelini İclal'e Mert'in bakıcısı diye yutturdu vallahi teyzen. Ay Aytül Hanım, yani gördüm gördüm ama sizin gibisini de hiç görmedim gerçekten. Ay kızı İclal'in karşısında görünce ben bayılıverecektim neredeyse. Ay ne kadar rahat yalan söylüyorsunuz öyle. Bravo doğrusu, büyük maharet.
Şimdi ne olacak teyze?
Vallahi şimdi ne olacağını bir Allah bir yiğit bilir Cahit'ciğim. Baksana, iğnenin deliğine girse bulup getiriyor karısını. Ay kızın o kadar kulağını çınlattık da bir kase çorba götürmedik. Bari ben şu kalan çorbadan ısıtıp da götüreyim biraz sevabına.
Otur oturduğun yerde. O kızın yanına yaklaşmayacaksın.
Hizmetçiyi çağıramıyorsunuz korkunuzdan. Çağırın o zaman o götürsün. Ben de çok meraklıydım elin kızını beslemeye.
Nazan tamam.
Ben senin neye meraklı olduğunu çok iyi biliyorum. Allemet, kallemet yeter ki ortalık karışsın.
Ay ben ne yaptım şimdi?
O uğursuzu Yiğit'in başına sen sardın. Bugün o püsküllü bela yine ayağımıza dolandıysa senin yüzünden.
Ay kusura bakmayın ama siz artık ne dediğinizi iyice şaşırdınız Aytül Hanım. Ay ben nereden bileyim canım kız nereye gitmiş, ne yapmış, nereden gelmiş? Allah Allah ya. Yani ayağınız taşa takılsa benden bileceksiniz artık.
Senin derdin bir ben bir kızım. Eziksin.
Ne yapsan atamadın o ezikliği üstünden. İclal'i kıskanmaktan gözün dönmüş senin.
Ay kusura bakmayın da ben neyini kıskanacağım acaba sizin kızınızın?
Neyini kıskandığını bütün şu duvarların dili olsa hepsi söyler. Kusurlusun. Eksiksin.
Teyze.
Senin kızın aslan gibi erkek evlat doğurdu da ne oldu? Hı? Bu saatten sonra ben ona anca acırım. Ya Cahit! Ay Cahit!
Teyze. Teyze sen ne yaptın?
Karının diline sahip çıkacaksın Cahit. Çıkamazsan işte böyle cayır, cayır yakarım.
Şimdi benim etim yanıyor ama senin yüreğin yanacak Aytül Hanım. Bu lafımı unutma. Yüreğin yanacak.
Tamam Nazan, tamam.
Oh. Oh. Haşladı kadın beni cayır cayır yaktı ya.
Nazan, hadi şu üstünü değiştir, şu merhemi süreyim sana.
Sen anca merhem sür zaten Cahit. Sen anca üfle yarama uzaktan uzaktan. Ya kadın karşına geçip karına kusurlu diyor, kısır diyor. Sen elini yumruğunu masaya bile vuramıyorsun ya.
Ne yapayım Nazan? Kaç yaşında kadın ana yarım ya. He? Gidip boğazına mı sarılayım? Yiğit gibi bardak çanak mı kırayım, ne yapayım? Kaçtır söylüyorum sana, gidelim buradan diyorum. Şöyle kalabalıktan teyzemden uzak bir dört duvarımız olsa. Ya belki her şey bambaşka olur. Belki biz bile sen...
Ha kuyruğumuzu kıstırıp gidelim buradan. O yaşlı cadı da arkamdan tef çalsın öyle mi? Ben baba ocağından dört duvar apartman dairesine kısılmak için çıkmadım Cahit. Ben Kozan çiftliğine gelin olmaya, hanım olmaya çıktım.